Değerli konuklar, YASED Günlük COP27 Özet Web Yayınları'nın 5. ve son etkinliğine hoş geldiniz. Bugünkü etkinliğimizde geçtiğimiz iki günde 16 ve 17 Kasım günleri neler, günün temalarıyla ilgili neler gerçekleşti, temaların dışında büyük önemli neler konuşuldu, onları paylaşmaya çalışacağız. İlk gelişme UNICEF tarafından gerçekleşti diyebilirim. UNICEF, ülkelerin iklim krizinin etkilerini ele almalarına ve afetlerle daha iyi başa çıkmalarına yardımcı olmak için tasarlanmış yeni bir iklim finansmanı girişimi duyurdu. Bu finansmanın adı Bugün ve Yarın şeklindeydi. Özelliklerine bu finansmanın 30 milyon dolarlık bir yeni risk transferi finansman platformu. 8 ülke şu anda pilot aşamada kapsam alanında olacak. Bunlar daha çok bu tarz kasırga, sel gibi afetlerin çokça yaşandığı ve savunmasız olan ülkeler Bangladeş, Komor Adaları, Haiti, Fiji, Madagaskar, Mozambik, Solomon Adaları ve Vanuatu olarak sıralanıyor. İlk 3 yıllık pilot program boyunca 15 milyon çocuğun kapsanması, hatta çocuğun, gencin, kadının desteklenmesi amaçlanıyor. UNICEF bu programa ayrıca gelişmiş ülkelere ve özel sektörde dünyanın ilk çocuk odaklı iklim risk finansmanına bu girişime destek yapmaya, yatırım yapmaya çağrıda bulundu. Bunu da belirtebiliriz. Ek olarak yine başka bir gelişme, 20'den fazla ülkede 30'dan fazla medya kuruluşu, bazıları ismini çokça bildiğimiz büyük medya kuruluşları da var içlerinde. Hükümetler sesinden ortak bir metin paylaştı. Metinde neler öne çıkıyor aslında? Genel olarak COP27'de hep konuştuğumuz şeylerden iki unsur çokça vurgulanıyor. En savunmasız olanların korunması, onların mücadelesi için bir destek verilmesi. Bunun için şöyle bir argüman paylaşılıyor. Büyük fosil yakıt şirketlerini vergilendirmeye çağırdığı bu mücadele için bu metinde. Ek olarak zaten kayıp hasar mekanizması, bunun formalize hale getirilmesi ana noktalardan biri diyebiliriz bu ortak metinde. Bu son geçtiğimiz günlerdeki önemli bir gelişme Küresel Çevre Fonu ve COP27 Başkanlığı'nın yaptığı bir açıklamada gerçekleşti. Danimarka, Finlandiya, Almanya, İrlanda, Slovenya, İsveç ve İsviçre gibi Donör ülkeler seti en az gelişmiş ülkeler fonu ve özel iklim değişikliği fonu için toplamda 105,6 milyon dolarlık yeni bir finansman açıkladı. Düşük gelirli devletlerin acil iklim uyum ihtiyaçlarını hedefleyen fonlara daha fazla destek olması gerektiği söylendi. Önemli bir noktada Belçika, Kanada, Fransa ve ABD'nin ve Avrupa Komisyonu'nda bu iki fonu mantıken çerçeve olarak desteklediklerini bir bilgisini paylaştı bu ülkelerde. Önümüzdeki aylarda da bu fonlara katkıda bulunacaklarını söylediler. Her ne kadar evet önümüzdeki aylarda katkıda bulunacaklarını söylüyor olsalar da tabii ki de yani bu sonra katkıda bulunuyoruz. Yine zaman zaman eleştirilere konu olabildi diyeyim geçmiş iki günde. İlgili günlerin temalarına ilişkin bazı gerçekten tabii hani oturumlar, birçok oturum oluyor. Bunlarla ilgili de yeni bir inisiyatif açıklandı, öne çıkan bir inisiyatif. Biyoçeşitlilikle ilgiliydi bu inisiyatif de. Enact girişimi olarak açıklanan bu girişimde de doğal alanların ve biyoçeşitliliğin korunması ve kırılgan toplulukların iklim değişikliğine karşı direncinin arttırılması hedefleniyor. Çok aşırı detayları paylaşılmadı girişimin ama dediğim gibi en çok öne çıkanı da buydu diye paylaşabiliriz. Son iki günün zaten evet tematik oturumları var ama asıl COP teknik görüşmelerle gerçekleşiyor ve buradan kastım bir sonuç metninin oluşması için aslında çaba gösteriliyor. COP26'da olduğu gibi sonunda bu COP27'de biz neleri önemsiyoruz? Çağrı metni çıkacak. <coughs> Bu metinde de bizim <coughs> herkesin baktığı bazı unsurlar vardı. Bunlar nelerdi? Yani insanların gözünde direkt bu metinde aradığı unsurlar neler olacak? Neleri çok tartışılıyor diye bakar sıralarsak 1,5 derece hedefini korumak, yani bunu ikiye çıkarmamak, 1,5'u Glasgow'da korunmuştu. Yine bu hedefi elimizde tutmak diyebilirim. Glasgow'da kömürden unabated olarak değiştirilmişti en son nihai halinde ve verimsiz sübvansiyon olarak değiştirilmişti ama bu ifadeyi güçlendirmek ve tüm fosil yakıtlardan çıkışa çağrı bekleniyordu COP27'den, yani bu amaçlanıyordu. Kayıp ve hasar ilk defa resmi tartışmalara girmişti COP27 süresince. Bu yüzden de bunun bir finansman mekanizması, adı sanı belli bir kapalı, böyle bir, yani kapalıdan kasıt, yani şeması çizilmiş bir taahhüde dönüşmesi, böyle birebir taahhütler halinde bir mekanizmaya dönüşmesi bir yine sonuç metninden beklenilen, tartışılan noktalar arasında. COP27'nin bu sonuç metninin ilk taslağı yayınlandı ama taslak derken şunu da akılda bulundurmak gerekiyor. Bu taslak metin tüm ülkelerin üzerinden geçtiği, hayır ben buna derim, ben bunu demem deyip bir beyan tartışma usulünden değil, Mısır'ın ülkelerle yaptığı görüşmelerle derlediklerini yansıtıyor. Yani nihai hale gelmesinin en yakın umduğu versiyonu taslak olarak oluşturuyor diyebiliriz. Ama asıl gerçek tartışmalar bu metnin üzerinden, yani resmi müzakereler bu metni nihai haline ulaştıracak. Oldukça ciddi değişiklikler olabiliyor bu gerçek resmi müzakereler sırasında. Hedeflenen tarih, yani daha önce paylaştığımız gibi Cuma, yani Ama tabii bunun cumartesi olur, pazar olur gibi bir şu andan uzatmaları bekliyor herkes, öyle de söyleyebilirim. Peki taslakta neler oldu? Bu beklenilen tartışma konuları neler gerçekleşti? İlk unsur kayıp ve hasar mekanizması ile ilgili. Yani burada bir mekanizma kurup kurmamakla ilgili durumda şöyle bir şey söylendi. Evet, taraflar ilk kez bu konuyu zirve gündemine resmi olarak aldı. Bunu da memnuniyetle karşılıyoruz ifadesi yer aldı. Ama şey yok, yani insanların en çok merakla beklediği nokta bu bir mekanizma, bir fon başlatacak mı, yeni bir şey yapılacak mı bu aşamada, böyle bir detay metinde yer almadı şu anki taslakta. Bu yine dediğim gibi negatif bir eleştiri konusu oluyor. Sonuç bildirgesinde tüm fosil yakıtlardan çıkılması konusunda bir talep vardı. Bu Hindistan'da, işte başka ülkelerde destek veriyordu. Daha öncesinde paylaşmıştık. Bununla ilgili de maalesef bir pozitif karşılanmayan bir gelişme olarak Glasgow'daki metindeki unsurlar tekrarlandı. İşte unabated kömür ve verimsiz sübvansiyon şeklinde yine aynı minvaldeki cümleyi paraphrase etti, yeniden kurdular diyebiliriz. G20 eş zamanlı olarak toplanırken orada da küresel ısınma 1,5 santigrat derece hedefinin önemi yeniden bir daha çizildi. Bu da zaten taslak metinde de COP27'de de gördüğümüz bir nokta oldu. Yani 1,5 santigrat derece hedefi korundu bizim metinde de. Şöyle de bir nokta var. Hani bundan sonrasında tabii ki de bu G20 haberi de olumlu bir sinyal yolluyor. Hani bundan sonra geriye de dönüp 1,5'u geri 2'ye çizip yapalım mı pek açıkçası beklemez hale geliyoruz. Taslak metnine ulaşmak isteyen katılımcılarımız, daha detaylı incelemek isteyen katılımcılarımız, çünkü 20 sayfalık bir metin. İlgili dokümana yayınımıza bağlandığınız Insight arayüzümüzün dosyalar kısmından erişebiliyorsunuz. Bunu da paylaşmak isterim. Yani yine mini kelime oyunları var ama ana hatları aslında bu çerçevede özetledik. Türkiye tarafından bazı gelişmeler oldu. Şöyle, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Murat Kurum bu hafta COP27'deydi. NDC açıklamalarını takip eden emisyon ticaret sistemi ile ilgili açıklamalar oldu. Daha önceki etkinliklerimizde de aslında paylaşmıştık geçen senelerde. Türkiye emisyon ticaret sistemini artık kuruyor. Bunun pilot aşamalarını tartışıyoruz. Yakında da uygulamaya geçmesini bekliyoruz. Hani bu minvaldeki gelişmelerin altı çizildi diyebilirim. Murat Kurum ayrıca ek olarak Türkiye'nin Paris Antlaşması kapsamında finansman desteği aldığını, bunu bir dış politikada başarı olarak gördüklerini söyledi. Ve bu parayı da iklim değişikliği mücadelemizde kullanıyoruz. Ulaşım, sanayi, yeşil alan, belediyelerin sürdürülebilirliği gibi birçok sektörde de kullanıyoruz açıklamasında yer aldı. Genel olarak bu şekilde 72 günü bu şekilde özetledikten sonra bizi hangi takvim bekliyor onu paylaşmak istiyorum. COP27'nin nihai bu taslak, yani Özet karar metninin şekil olmasını bekliyoruz ama dediğim gibi bu cuma olur, cumartesi olur, pazar olur. Orada yaşayarak göreceğiz. Biz bu zaman zarfında da öğleden sonra, bugün öğleden sonra saat 4'te COP27 ve ötesi webinarımızı gerçekleştiriyor olacağız. YASED Genel Sekreterimiz Serkan Balandova moderatörlüğünde gerçekleşecek webinarımız. İklim Değişikliği Başkanlığı'ndan Başkan Yardımcısı Doktor Tuğba Dinçbaş bizimle olacak. Orion Climate Kurucusu Doçent Doktor İzzet Arı bizlerle olacak. Bu webinarımızda küresel ve yerel perspektiften COP27'de şimdiye kadar neler gerçekleşti, nasıl sonuçlanmasını bekliyoruz ve bu bizim için ileriye dönük olarak ne anlam ifade ediyor, İş dünyası açısından somut olarak ne ifade ediyor, bunları değerlendirmeye çalışacağız. Hoşça kalın.